Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi ve şifası hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. Nuran'la Marjinal Mutfak'tan herkese kucak dolusu muhabbetlerimi sunuyorum. Ve bugün ne yapıyoruz? Sizlerle çok güzel bir açma yapıyoruz. Katmeri hiç aratmayacak olan, yapması çok pratik, yemesi çok lezzetli olan açmamızın tarifine başlayabiliriz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Püf noktalarını kaçırmayın, detayları kaçırmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, böyle bir yoğurma kabımıza bir bardak ılık sütümüzü ekliyoruz. Bardak ölçülerimi videomun aşağısındaki açıklama kısmını ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ve bir bardak da ılık suyumuzu et, ekliyoruz. Ve bir çay bardağından iki parmak eksik sıvı yağımızı da ekliyoruz. Ve bir paket yaş maya ekleyeceğiz. Evet, bu tarifte yaş maya kullanıyoruz. Tabii siz kuru maya da kullanabilirsiniz. Hangisi evde mevcutsa. Ama yaş mayayla çok daha isabetli bir açma elde edeceksiniz. Ve iki yemek kaşığı dolusu toz şekerimi, iki tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekliyorum. iki tane de yumurta akımız var arkadaşlar. Onu da ekleyeceğim. Yumurta sarılarını üzerine sürmek için ayırdım. Ve şimdi unumuzu ekleyebiliriz. Normalde e, bu ölçülerle bir kilogram kadar un e, alıyor bu ölçüler. Ama siz tabii ki ununuzu her zamanki gibi çok dikkatli bir şekilde ekleyin. Çünkü hamurun kıvamı çok önemlidir. Ha, unumuzu birden boşaltmıyoruz. Önce biraz yoğuracağız. Evet. Galiba biraz daha un alacak. Evet, benim yani tam ölçtüğüm kadarıyla bir kilogram un gitti. Evet arkadaşlar, güzelce yoğuralım. Yoğurma aşamalarını atlamayalım. Biraz da tezgahta yoğuralım. Şöyle katlıya katlıya. Hamurun yoğurma aşamaları çok önemlidir arkadaşlar. Eğer böyle elinizle yoğuramıyorsanız makinede de yoğurabilirsiniz. Elle yoğurduğumuz zaman e, hamur elimizi bırakmışsa zaten o hamur olmuştur. Muhteşem bir hamur oldu. Şimdi üzerini kapatacağım. Şöyle bir saat kadar mayalanmaya bırakalım arkadaşlar. Evet, çok güzel mayalandı gördüğünüz gibi. Ve bu dokunuş gerçekten tam bir terapi ve şifa <laughs> dokunuşu. Ben çok seviyorum hamura bu şekilde dokunmayı. Gerçekten mutfak biz hanımlar için tam bir terapi yeri. Hele hamura dokunmayı çok seviyorum gerçekten. Çok güzel bir hamur olmuş çünkü böyle. Elimde şekil alıyor kendiliğinden sanki. Ve şimdi bezelere ayıralım. Arkadaşlar ben bu hamurdan yirmi tane beze elde ettim. Tam bir kilogram undan. Daha küçük bezeler yapmak istiyorsanız o tamamen sizin tercihinize bağlıdır. Ben bir mandalinadan birazcık büyük olacak yani şekilde bezeler yaptım. Şu şekilde.
İstiyorsanız tabii farklı şekillerde de beze yapabilirsiniz. Benim beze yapma şeklim bu. Bu şekilde öğrenmiştim ve bu şekilde de devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm bezelerimizi yaptık. Şimdi üzerine bir bez örtüp kenara kaldıracağım. Ve şimdi açmalarımızı açmada sıra. Şimdi açıyoruz. Elinizle de açabilirsiniz arkadaşlar. Yoksa böyle bir mutfak aparatınız varsa bu şekilde de açabilirsiniz. Açtıktan sonra oda ısısında yumuşamış tereyağımı üzerine sürüyorum. Ve birazdan elimle de biraz açacağım. Şimdi spatulamla şöyle her tarafını gezdireyim. Ve elimle hamuru biraz açacağım. Zaten adı da üstünde açma. Açacağız yani. Evet. Bu kadar açmamız kafidir. Şimdi yuvarlayacağız arkadaşlar. Şöyle böyle bu şekilde şöyle yuvarlayalım. Sonra döndürelim elimizle. Sonra tekrar birbirine saralım ve bu şekilde tepsimize dizelim. Tüm bezeleri aynı işlemi uyguluyoruz. Arkadaşlar beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Marjinal Mutfak hesabımdan. Orada da günlük menülerimi paylaşıyorum. Yemek tariflerim var. Hatta bu açmanın farklı bir versiyonu da var. İnşallah onu size ileriki zamanlarda da tarifini vereceğim. Ama Instagram'da var o tarif. Bütün hamuru birden açtım bir tarif de var. Ama ben bu sefer bunu böyle tek tek açmayı tercih ettim. Dediğim gibi beni takipte kalırsanız ve kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini açarsanız diğer videolarımdan da anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum çünkü daha yeniyim YouTube'da ve yeterli kadar da abone sayısına ulaşamadım. Sizlerden destek bekliyorum arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz tabii ki videolarımı İnşallah yardım, desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yuvarlıyoruz. Sonra birbirine sarıyoruz hamurumuzu. Evet, bu şekilde gayet basit. Tepsimize dizdik. Şimdi yumurtanın sarısına ben şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağla karıştır, karıştırdım yumurta sarısını. Sonra üzerlerine sürüyorum. Fırınımı da bu arada iki yüz elli dereceye açtım. Önceden ısıtılmış olacak arkadaşlar fırınımız. Bu da önemli bir detaydır. Lütfen atlamayalım. Evet, fırınımız da ısındı. Şimdi açmalarımızı fırına veriyoruz. iki yüz elli derecede arkadaşlar. Alt üst kızarana kadar pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, e, pişti alt üst açmalarımız çok güzel gözüküyor şu an. Tabii birazdan doku testi de yapacağım. Süper olmuş gerçekten. E, göründüğünden de güzel şu an. <laughs> Kokusu da var. Tabii o kokuyu da göndermek mümkün olsaydı size gönderirdim. Çünkü tereyağının müthiş kokusuyla imtizaç etmiş bir açma tarifi bu. Evet arkadaşlar, doku testi de yapıyorum. Gördüğünüz gibi dışında da böyle bir çıtırlık oluşmuş. İçi de böyle katmer gibi kat kat. Ne kadar güzel olmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu tarifi mutlaka deneyin. Hiç pişman olmazsınız. Detaylara atlamayın. Eğer bu tarifi tam uygularsanız aynı bu şekilde bir açma tarifi elde edeceksiniz arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz, abone olursanız kanalıma çok sevinirim. İnşallah bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.